Gençler, kısa ve öz bir video olsun, tamam mı? Canınız çok fazla yeni çıkan Assassin's Creed oyununu oynamak istiyorsa, Assassin's Creed Mirage'ı oynamak istiyorsa boş boşuna 600-700 lira para vermenize gerek yok. Zaten totalde 20-25 saat falan süren bir deneyim sunuyor size Assassin's Creed Mirage. Ve bunu Ubisoft Plus'ın verdiği aylık abonelik sistemiyle 179 liraya oynayabiliyorsunuz. Yalnız şimdi ben size uygulama olarak göstermeye çalışacağım. En azından siteleri göstereceğim kısa kısa. Normalde Ubisoft Plus şu an bizim ülkemizde kullanılmıyor. Aktif değil. Ama biz Türkler veya Xbox, Microsoft bilmiyorum, şöyle bir bug'a soktu sistemi. Normalde Ubisoft Plus'ı Ubisoft uygulaması üzerinden edinemezken, Ubisoft'un sitesi üzerinden üye olamıyorken Xbox Game Pass üzerinden Ubisoft Plus üyeliği yapabiliyorsunuz. Yani bu ne demek? Öncelikle Xbox Game Pass üyesi olacaksınız ki o da aylık 79 lira yanlış hatırlamıyorsam. Game Pass üzerinden Ubisoft Plus üyesi olacaksınız aylık 179 liraya. Şimdi ben sizin Game Pass zaten kullandığınızı düşünerek 179 liraya geliyor oyun diyorum. Çünkü yani Türkiye'deki ekonomik durum ortadayken, oyun fiyatları bu kadar pahalıyken hepimiz Game Pass kullanıyoruz diye düşünüyorum kendim otomatik olarak. Ama kullanmıyorsanız ne kadar yapar? 180 ise 260 liraya falan siz Mirage'a sahip olmuş oluyorsunuz üyeliğiniz bitene kadar. Şimdi önce ne yapıyorsunuz? Xbox'ın sitesine Ubisoft Plus Google'a yazarsanız zaten çıkacaktır. En başta Xbox'ın sitesine giriyorsunuz. Xbox'ın sitesine girdikten sonra ben zaten halihazırda Game Pass kullanıyorum. Game Pass üyesiyim. Ama eğer siz değilseniz şayet şuradan şimdi katılın butonuna girişinizi yapacaksınız. Gördüğünüz gibi Ubisoft One Month Membership üyeliği burada açılıyor. Ben zaten aboneliğe üyeyim. Ama siz eğer değilseniz önce sizden Game Pass'e abone olmanızı, Game Pass'e abone olduktan sonra da buradan aylık üyelik sisteminden Ubisoft Plus'a üye olmanızı isteyecek. Bunu yaptıktan sonra bakın şunu da göstereyim. Ubisoft'un kendi sitesine girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi özür dileriz, bu sistem şu an sizin ülkenizde kullanılamıyor diyor. Yani Ubisoft'un sitesine hiç boşu boşuna girmeyin. Bunu zaten kullanmayacağız. Buradan aboneliğinizi aktif ettikten sonra, ödemeyi aldıktan sonra Ubisoft'un masaüstü uygulaması var biliyorsunuz, Ubisoft Connect. Bunu indirip Connect hesabınıza giriş yapıyorsunuz ve yukarıda Ubisoft Plus denen bir sekmenin açıldığını göreceksiniz zaten. Şimdi Ubisoft Plus'ın içinde Ubisoft'un bugüne kadar çıkmış büyük oyunlarının hepsi var. Yani bunu sadece Assassin's Creed için yapmanıza gerek yok. Mesela örnek veriyorum. Daha önceki Assassin's Creed'leri oynamadınız. Yani 1, 2, 3 falan da var sistemin içinde ama diyelim Odyssey oynamadın, Odyssey oynamadın. Valhalla'yı oynamadın ki son çıkan oyun Valhalla ile direkt bitişik ki Valhalla'nın DLC'si olacaktı aslında. Sonra dediler ki hadi dediler bunu ana oyun yapalım falan. Gibi gibi. Yani burada gördüğünüz üzere mesela Far Cry serisinin neredeyse bütün oyunları var. Hatta neredeyse değil yani birden itibaren hepsi var. Ondan sonra bakalım katalogda başka ne var. Yani beni çok ilgilendirmiyor ama Far Cry'ı kapatalım şuradan.
İşte South Park oyunları var. Şu kimsenin umursamadığı Zelda çakması Immortals var. Valiant Hearts var mesela. Kimse bu oyunu bilmez. Çok güzel oyundur ha. Vaktiniz varsa buna bir bakın. Herkes beğenmez ama. Yani Anno serisi, Rayman'ler, Splinter Cell'ler. Splinter Cell'in oyunu çok güzel bu arada. Onu da öneriyorum. Division'lar, Watch Dogs'un bütün oyunları, Prince of Persia'lar. Yani Ubisoft'un oynayabileceğiniz bütün oyunları bu sistemin içinde var. Şimdi sen burayı açtıktan sonra görüyorsun. Ben zaten Mirage oynamaya devam ediyorum Plus üzerinden. Sen buraya girdikten sonra zaten önüne koskocaman bir reklam çıkacak. Assassin's Mirage is here diye. Buradan download and play diyorsun. Oynamaya başlıyorsun babacım. Ya ben dediğim gibi zaten bu şekilde oynuyorum şu an. Sonra bir ay geçtikten sonra klasik bir Netflix veya ne bileyim Disney Plus, Amazon Prime gibi bir üyelik gibi, Xbox Game Pass gibi sana diyor ki ödemeni karttan çekmeye devam edeyim mi? Sen her ay 179 lira ödediğin takdirde bu kütüphanenin hepsini oynamaya başlayabiliyorsun ve devam edebiliyorsun. Sonra kart üyeliğini iptal edersin. Bütün oyunlar gider. Yani kütüphaneye eklemiyorsun zaten. Bir daha da oynayamaz. Çok da önemli değil açıkçası. Ben şu an Mirage'ı bu şekilde oynuyorum. Oynamaya devam ediyorum. Zaten biter yani. Muhtemelen bugün yarın biter. 15 saatlik falan bir ana hikayesi var. Biraz da yan görevleri falan yapsam. Hani beni bu hafta idare etse sizi de bir hafta falan idare edecektir en fazla. Ondan sonra yapıştırın, kredi kartınızı iptal edin. Bitsin gitsin. Yani maalesef özellikle Türkiye gibi bir yerdeyken oyunları o kadar büyük para vermeye gerek yok. Ha diyorsanız ki abi ben kütüphane manyağıyım, oyun kütüphanemde olsun falan filan diyorsanız ki bana sorarsan Epic Games Store'da galiba şu an 599 lira mı? Öyle bir fiyatı var Assassin's Creed Mirage'ın. Bu büyüklükte, yani Triple A dediğimiz büyüklükte bir oyun için şu anki devirde 599 lira maalesef çok değil. Alıp kütüphaneye atabilirsin bir gün. Ya da bunu şimdi böyle oynarsın. Sonra indirime girdiğinde kütüphaneye atarsın. O senin kütüphanende bulunur artık, orasını siz bileceksiniz. Ama ben en başta böyle yapmanızı tavsiye ediyorum açıkçası. Umarım sizin için yararlı olur bir video. Bay bay.